Mezarcı Loce. Bugün yani Rabia Nur Uludağ. Bugün sizlerle beraber çok çılgın bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir güzel bir Toki videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Önde bir tane adam var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onu bir direkt almam lazım. O şimdi buraya geliyor. Beni alacak herhalde. Çok geç beni alman için, kusura bakma kardeşim. Oo. Aha oldu. Nereden çıktı? Bu set nereden çıktı? Bu set giyelim. Güzelmiş, beğendim. <laughs> Her neyse. Neyse, aman aman, biz bot değiliz değil mi? Arkadaşlar. Saçımızdaki şey dursun da. Şimdi AWP'nin mermisini de dolduralım. Bekleyin, işaret kaldırayım. Burada adam ölüsü. Adam sağa doğru gitti arkadaşlar. O zaman Toki'de şu an iki kişi var arkadaşlar bu zamana kadar. Benim mi? Evet arkadaşlar, hemen geldim. Bilgisayar bir anda kapandı, o yüzden dolayı gelemedik. Ve şu an karşınızdayız. Aynen. Arkadaşlar bu arada videoyu başlayamadan bir iki adam vurduk diyelim arkadaşlar. Şimdi yalan malan atmıyorum. Desen atalım. Polo'ya atarsak lazer desen atalım. Atalım. Topuğunu at gitsin arkadaşlar. 73 mermi atalım. Elma yaptık. Tamamdır. Durun dur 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 dur, gel buraya gel buraya. Bomba her zaman bize çok iyi gelecek. Evet, hadi gidelim arkadaşlar.
There's an ambush. Play it safe.
Şu tarafa doğru, aşağı doğru gidelim ya. Şu taraflara. Şu an Pochinki'ye doğru yol alıyorum arkadaşlar. Pochinki'ye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ben video çekerken siz de kanala olup like atmayı unutmayın. Şimdi gidiyoruz. Nerede lan?
Gidiyoruz arkadaşlar. Aha, adam var, adam var. Uzaktan sprey artık benim kötüleşti ya. Abi şu ruhlarınızı direkt dışarı aktarmayın. Bunun loot'u da iyi. Arkadaşlar bir drop fişi alırsak çok güzel olacak diye düşünüyorum ben. Bu silah daha iyi bir yandan yakından iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir anda video durmuş, şey yapamadım. O bak en sevdiğim kıyafetlerinden birisidir arkadaşlar. Şaka maka yapmıyorum. Bot kıyafeti olursa olsun en sevdiğim kıyafetlerden birisidir arkadaşlar. Her neyse, biz şu an Pochinki'ye geldik. Ve şu anda göstereyim. Direkt önüm. Yani öyle diyebilirim. Bundan da alabilirsin. Bu da kudursuz. Kedi kafa diyor da. Öz diyeceğim de uzun da mermisi yok ki abi ya. Tamamdır. Pochinki'den katadan bak şimdi arkadaşlar ne yaptık biliyor musun? Biz School'daydık ya. School'dan Pochinki'ye geldik. Buradan kata, buradan bura. Ondan sonra zaten alanlar iyice kötü şey yapmaya başlayacak zaten. Evet. Gidiyoruz. Sesler geliyor. Pochinki'ye girdiğim an bu sesleri duymak bana bir neşe getiriyor. O yüzden tam önümde adam. Abi bu direkt mermi tamam. Al kişiye bir tek mi dalınır?
Oha oha oha, biraz daha var. Şimdi gelebilirsiniz. Şimdi gelebilirsin. Bozkurt 12 14. Kusura bakma kardeşim. İlk yardım çantası. Hızlı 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 hızlı, hadi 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 hadi. Tamamdır. Şimdi bakın en sevdiğim komutanın ayakkabısı. Full şu an ondanım. Aslında bu botmuş. Evet bot. Bu botmuş arkadaşlar. Tamam. 14'ü aldık. 11 leşimiz var şu an arkadaşlar. Çok iyiyiz. AKM'nin mermisi kaç? 42. Sen kaç? Tamamdır. Ve tamamdır diyeceğim de. Şimdi şu yukarı çıkacağız. Çıkıyoruz. Adamlar dalıyor arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Adam var, adam var. Adam da bana gelmiş. Bir kişi daha var.
Rastgele bir yere gidelim arkadaşlar. Bak rastgele. Şu an rastgele bir yere gidiyoruz. Aslında biraz alt taraflara gitmek istiyorum. Şimdi biraz kataya mı gitsem? Evet, kataya gidiyoruz. İkinci hedefimiz kata. Arkadaşlar. Ben şimdi mesela nasıl diyeyim? Şimdi 45, şimdi 25 kişi olduğunda süpürgenin mazotu bitiyor yani, akışıyor. O yüzden ben de en hızlı arabamıza bineceğiz arkadaşlar. Öyle diyelim. Şu an tam üstünde duralım. Haydi. Tamamdır. Direkt süre alıyoruz. Üstümüzde gidelim. Arkadaşlar. Mesela nereden yaparız ya? Tamam. Kesin oyun alanı kata. Ama bak ne derim bak. Söyler söylemez direkt çatışmalar başlamış. Oo. Burası dolu. Burada dolu. Pusuya falan düşersem. Adam arkada. İşte orada var. Eski. Bak.
Bu kadar basitmiş. Du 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 du. Şu an çatıya doğru yol alıyoruz. İşten bir şey olmazsa 15 kilo yap, 17 kilo olmuş. Alan. Oo, alanlar geliyor, alanlar geliyor. Katada
Marked a location.
aynen katada buluşuyorlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan oynasaydım keşke ya, tabletten değil de. Şu an tam kata neresi ya? Burası mıydı? Burası mıydı? Şu an katanın tam olduğu yerdeyim de. Kata böyle değildi ya. Kata şurasıydı. Niye burası ki? Aha, araba geliyor. Ya. Bu kadar basit. Arkadaşlar yavaş yavaş alan dara ya. Çok sprey attı abi ya. Tekrar deneyeceğim, bekle. Şu an alan isabet. Tamam. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Şimdi ben de oradan geliyorum. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.